Bu videoda süper bir telefonla karşınıza çıkıyorum. Bildiğiniz gibi bir ara Realme GT2 Pro çok gündem oldu çünkü fiyatı hani GT2 Pro için gerçekten çok çok azdı. Şimdi elimde Realme GT2 bulunuyor. Bu telefonun fiyatı 11.000 ile 11.500 TL arasında değişen bir fiyat etiketine sahip. Peki bu telefonu neden şu an inceliyoruz ve neden size öneriyorum? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi öncelikle dış tasarımdan hızlıca başlamak istiyorum. Ön tarafta bir tane delikli kamera, arka tarafta Redmi Note 12 Pro'nun tasarımını anımsatan bir tasarım. Ayrıca arka taraf ve yan taraflar plastik olarak gelirken 199 gramlık ağırlık, 8.6 mm'lik ise bir kalınlığı bulunuyor. Elinizde tuttuğunuz zaman gerçekten ağır ve biraz kalın bir telefon. Bunu da şimdiden belirteyim. Dış tasarım olarak da ön taraftan gerçekten baktığınız zaman yani çene kısmı, yan çerçeveler neredeyse yok denecek kadar az olduğunu söyleyebilirim. Ve delikli kamerası bana göre telefonu bu şekilde çevirdiğim zaman sağ tarafta bulunuyor. Şimdi dış tasarımını hızlı bir şekilde geçtim bilerek, çünkü asıl önemli özellikler kendi bünyesinde bulundurduğu özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Ekran kısmından hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Öncelikle 6.62 inçlik AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranla karşımıza çıkıyor. Sürekli açık ekran desteği de AMOLED olduğu için bulunuyor. Şimdi buraya kadar özellikler güzel fakat artı özellikler de bulunuyor tabii ki de. Bu özellikler HDR10 Plus ve DCI-P3 renk uzayının %100'ünü kapsaması gibi özellikler. Bu özelliklerle birlikte ekran kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yani çok çok yüksek kalitede bir ekran tabii ki de bekleyemeyin ama ortalama bir ekranın üstünde olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ayrıca parlaklık kısmında maksimum olarak 1300 nite kadar parlaklığı çıkabiliyor. Güneş altında yani rahatça ekranı görebilirken ve ekran koruması ise Corning Gorilla Glass 5 ile birlikte korunuyor. Buradan da batarya kısmına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bence ekranı kesinlikle sizi idare edecektir. Hem kalite olarak hem akıcılık olarak hem parlaklık kısmında hem de dayanıklılık kısmında kesinlikle yeterli. Şimdi gelelim batarya kısmına. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman burada 5000 mAh'lik bataryasını 65 Watt'la birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bu da sıfırdan 100'e 33 dakika içerisinde tamamıyla şarj olması anlamına geliyor. Peki neden bu kadar hızlı şarj oluyor? Normalde bu şarj değerleriyle birlikte 40 dakika içerisinde şarj olması gerekiyordu. Çünkü içerisinde çift hücreli batarya, yani iki tane ayrı batarya bulunuyor. Birisi örnek veriyorum 2500, diğeri de 2500 mAh olmak üzere iki tane bataryası bulunuyor. Bu şekilde iki tane batarya olduğu için daha hızlı şarj oluyor ve batarya ömrünün hızı biraz daha yavaş yavaş gidiyor. Yani örnek veriyorum ki normal tek bataryalı bir telefonda bu şekilde şarj ettiğimiz zaman bataryasının ömrü bir yıl gidecekse bu çift hücreli batarya ile birlikte 2 yıl gidebiliyor. Ve gündelik kullanımda çok rahat bir şekilde telefon size idare edebiliyor. Yani oyun oynadığınız zaman artı üzerine az bir şey sosyal medya kullandığınız zaman telefon size bir günü rahat çıkartabilmenize olanak sağlıyor. Burada 1 saatlik PUBG'yi en yüksek ayarlarda oynadım ve ayrıca geri kalan günü çok rahat bir şekilde çıkarmama olanak sağladı. Yani 8 saatlik bir ekran süresini bu şekilde alabildim. Bunun dışında sosyal medyada vesaire takıldım. Yani bana kesinlikle yetti. Kısaca batarya kısmının güzel olduğunu söyleyebilirim. Hem hızlı bir şekilde şarj oluyor hem de gününüzü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Buradan kamera kısmına geçtiğimiz zaman kamera kısmı bence başarılı ana kamera kısmında ama diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Şimdi ana kamera kısmına baktığımız zaman 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip Sony'nin IMX766 kamera sensörünü kullanıyor. Ayrıca OIS desteğiyle birlikte titreşimsiz videoları bu telefondan çekebiliyorsunuz. Gündüzleri kesinlikle başarılı, hem fotoğraflar kısmında hem de videolar kısmında. Geceye geldiğimiz zaman yine başarılı olduğunu söyleyebilirim ama yine dediğim gibi çok yüksek bir performans beklemeyin. Yani ışıklı ortamlarda idare ediyor ama ışık düşmeye başladığı an biraz kendisi sıkıntıya giriyor ve sizi de sıkıntıya sokmaya başlıyor. O yüzden dolayı çok çok yüksek performans kesinlikle beklemeyin. İkinci kamera kısmında geniş açı kamerası bulunuyor. Yani standart bir geniş açı kamerası olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kamera kısmında ise makro çekim kamerası bulunuyor. İkinci ve üçüncü kameralar için şunu söyleyeyim. Yani gündüzleri kesinlikle sorun yaratmıyor ama geceye geldiğimiz zaman kesinlikle sorun yaratıyor. Ön kamera kısmına geçtiğimiz zaman 16 megapiksel değerinde ve f2.5 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ön tarafta ayrıca ACE bulunuyor. ACE ile birlikte titreşimsiz videoları ön taraftan çekebiliyorsunuz. Bunun dışında 1080p 30 FPS videoları ön taraftan çekebilirken arka tarafa geldiğimiz zaman 4K'da 60 FPS videoları çok rahat bir şekilde kaydedebiliyorsunuz. Yonga kısmına geldiğimiz zaman Snapdragon'un 880 işlemcisini de bünyesinde bulunduruyor. Gerçekten güzel bir işlemci, çok yüksek performansları da bize verebiliyor. Öncelikle hızlı bir şekilde özelliklerinden bahsetmek gerekirse 2.84 GHz hızlarında ve burada 5 nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Antutu V9 puanına baktığımız zaman 830 binlik gerçekten çok çok yüksek bir değeri bulunuyor. Yani bu değer kesinlikle her türlü işinizi çok rahat bir şekilde halledebileceğiniz anlamına geliyor. PUBG gibi oyunlarda en yüksek grafiklerde 60 FPS'i alabiliyorsunuz. Bunun dışında diğer oyunlarda da yine aynı şekilde yüksek grafiklerde, yüksek kare hızlarında oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Bu telefonla yayın yapabilirsiniz, ekran kaydı alabilirsiniz ya da video işlerini yapıyorsanız render alıp videolar editleyebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. UFS 3.1 depolama biçimi sayesinde hızlı bir şekilde uygulamalara giriş çıkış yapabiliyorsunuz ve donma kasma hem akıcı olduğu için, ekranımız 120 Hz olduğu için yani, hem de UFS 3.1'in hızlı okuma yazma hızları sayesinde fazla sorun yaşamıyorsunuz. Buna ek olarak RAM tipi de LPDDR5 olarak geliyor. Minimum 128 GB depolamaya sahip modeli bulunurken ayrıca minimum olarak 8 GB RAM'e sahip modeli bulunuyor. Buradan kablosuz bağlantılar kısmına geçtiğimiz zaman 5G desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken NFC desteği de bünyesinde bulunuyor. Kızötesi sensör maalesef ki bünyesinde bulunmuyor. Hoparlör kısmına da geçtiğimiz zaman çift hoparlörü bulunuyor. Ses kalitesi gerçekten iyi. Ses yüksekliği de kesinlikle sizi idare edecektir. Ayrıca ses sertifikası ile birlikte geliyor zaten. Yani burada hem çift hoparlör bulunuyor, hem ses seviyesi yüksek, hem de baslar ve tizler konusunda kalite olarak da güzel bir kaliteyi bu hoparlör bize sunabiliyor. 3.5 mm'lik jack girişi bünyesinde maalesef ki bulunmuyor. USB Type-C üzerinden kablo kulaklığınızı takmanız gerekiyor. Eksi özelliğinden bahsetmek gerekirse maalesef ki ne suya ne de toza karşı bir dayanıklılığı bulunuyor. Sudan ve tozdan bu telefonu kesinlikle uzak tutmanız gerekiyor. Parmak izi sensörüne de geldiğimiz zaman tahmin edebileceğiniz gibi ekranın altından bulunuyor. Ayrıca bununla birlikte kalp ritminizi de parmağınızdan ölçtürebiliyorsunuz. İster parmak izini kullanırsınız, isterseniz de ön taraftan yüz tanımalı ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve ısınma konusunda ise telefonumuz fazla ısınmıyor.
Yani Snapdragon 888 ısınan bir işlemci baktığınız zaman ve sorunlu bir işlemci. Ama diğer modellere göre, yani Snapdragon 888 içeren diğer telefonlara göre biraz daha az ısınıyor. Yani ısınıyor ama onlar kadar fazla ısınmıyor. Burada 3D Vapor Chamber soğutmanın da etkisinin çok olduğunu söyleyebilirim. Çünkü içinde soğutma sistemi bulunuyor. Kısaca telefon bu şekildeydi. Dış tasarım olarak bence güzel bir telefon. Ayrıca ekran kısmında, batarya kısmında, kamera kısmında. Ön kamerada çok çok başarılı değil ama arka kamerada gerçekten bayağı başarılı kendine göre yine. Ve işlemci kısmında başarılı olduğunu söyleyebilirim. Burada rakibi olarak S20 Fan Edition var. Fakat S20 Fan Edition bazı özelliklerde, buna örnek vermek gerekirse kamerada öne geçiyor. Ama diğer bütün özelliklerde neredeyse geride kalıyor ve 5G desteği bulunmadığı için ileriye yönelik bir telefon olduğunu söylemem. Şu an Realme GT2 gerçekten alınabilecek en fiyat performans telefonlardan bir tanesi kendi fiyatı için. Tabi bu telefonlar dışında yakında alınabilecek telefonlar olarak da bütün seriyi karşınıza çıkarmaya çalışacağım. Bundan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.